Sí. Hay uno ahí al fondo, voy a tirarle piña a ver si...
Lo veo, lo veo.
Hijo de puta.
¿Dónde te ha matado, Tony?
Por donde Winter.
A mí por la ventana me mató el cabrón.
Tírate y te...
Espera, espera, están viniendo, ¿eh?
¿Sí?
Follow me, follow me.
Sí.
<laughs> Enemy, I don't know what going on shelter.
¡Ay, ay, ay, ay!
Hello. Hey, hey, hey,
<laughs> Arriba, arriba en el tejado.
Şimdi ölüm kameramı açtı. Oradan karşıdan gelen bir bomba olacağını ben bildiğim için direkt dümdüz gidiyorum. Ve bu beni taramaya başlıyor ve ben ani bir refleksle onu vuruyorum. O bana bir mermi dahi vuramadı çünkü eğimi bok gibi.
Este lleva más cheto.
Cheater diyor. Cheater. Heh, raporluyor.
Yo sé, denuncia por si acaso.
Sí. Denunciado.
Sonra da yayını kapatıyor tabi. Gururuna yediremiyor.
Madre mía.
No,
Bu da yayın son ekranı.
Ya está que próximamente.